Merhabalar arkadaşlar. Şimdi aa bu neden donuyor kız? Bir oyundan çıkıp gireyim. O be oluyor mu? Hayır. Neden olmuyorsun sen? Çıldırdın mı? Bekleyin arkadaşlar, ben o Wednesday'ı herkes giydireceğim. Gelelim buraya tekrardan. Burada bir şeyler veriyor. Wednesday kıyafetleri veriyor. Ee, Pardon. Aa, B hareket ediyor. Şuraya basalım B. Tabii ki de bu Wednesday kızımızı çıkartıyoruz. Ama senin saçların kare değil ya.
Dıp dıp duyuyor.
İkisi hepsini bunu. Bak mesela Wednesday uygun bir karakter. Mesela bu da Wednesday uygun. Ama bu Wednesday uygun değil. Bu kıyafet çöpe atalım. Seni sevmiyorum ben. Çöpe attım onu arkadaşlar. Kızı götürürsün. Kızı neden götürmüyorsun? Kıyafetlerle birlikte götürürsün umarım. Lan kıyafetim gidiyor ya. Pislik pislik pislik. Durun arkadaşlar şimdi ben. Şimdi ben buradan rastgele şu, o, seni şuraya koyalım. Aa, olmuyor olmuyor, kafaya koyuluyor. Lan bir çıkma. Allah için çıkma. Senin daha dur bekle. Hı. Taka taka senin kafana takmak istiyorum. Olmuyor, tamam, senin kafana takalım mı? Sen bunu giy. Diğer kıyafetin nerede? Gözlüksüz bok gibi duruyor burada. Diğer kıyafeti de burada, neyse.
Ah, dıp dıp.
Bunu da buraya koyalım. Adam giydi lan. Adam giydi, şaka mı? Adam giydi, şaka bu. Oy. Allah'ım ben bunları deliler başıma kaldı yemin ediyorum. Lan bir dur lan. Ben iyisi bunu kapatayım. Bu kıyafeti ne yapacağım? Kıyafet güzel.
Soy bankasımı yapacağım.
Neyse at çöpe gitsin. Atıyorum arkadaşlar.
Dam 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 diyorum.
Bunu Yağmur ablamla yapmıştık. O yüzden bunu yapalım. Oha. Bana de dolfinita. Aa, bu neydi? Tralallayı tralala.
Burası çocuklar reyonuymuş. Bir tane kız bulmam lazım benim.
Bak.
Sen olmaz.
Bak ben de burada bak.
Ay çok tatlı. O çok tatlı. Oo. Çok tatlı Mina. Sen onu nereden buldun?
Tatlı.
Bak ben de, bak ben de giydiriyorum. Çöpe atayım mı bunu? Attım. Ay atamadım. Gördün mü kıyafetlerimi sen? Attım çöpe. <gasps> Çöpe attım.
Ben de attım.
<laughs> Atma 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 atma. Ablacığım senin az kıyafetin vardı şimdi. Görüşürüz arkadaşlar diyeceğim de. Şarjım arkadaşlar görüşürüz.
Ya da attım.
Şarjım beş. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bay bay. Bay bay demeden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öptüm. Bay bay. Like at, abone ol. Bak senin için çok uğraştım. Bak şarjım beş oldu. Ay dört oldu. Bay bay.